Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da size iki tane bug göstereceğim. Tabi yapabilirsem. İlk başta Roblox'a girmesini bekliyoruz. Doğrusu neden çekmiyorum diyorsanız 97'ye gelip o yüzden sinirim bozuk. O yüzden çok fazla Doors oynamıyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşımın üstüne gireyim. Yükleniyor. Bu arada yeni güncellemeyle birlikte benim kaç aracım oldu tam hatırlamıyorum. Çünkü Brookhaven çok oynamıyorum. Şimdi ilk bug'ımı göstereceğim. İlk bug'ım, yani arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Şöyle içe giriyorsunuz. Böyle işte. Salıncağa gelip tıklıyorsunuz. Ve bakın. Çok güzeldi. İkinci bug'ı yapması biraz zor. Şunun yanına geliyorsunuz. Hadi ol artık. Hadi. Heh. Böyle olması lazım. İşte. Böyle de yüzebiliyorsunuz yani. Sonra da ben tam yapamıyorum. Belki siz yapabilirsiniz diye gösterdim. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.